Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2023 yılı ikinci çeyrek bilançosunu açıklayan Tüpraş'ı inceleyeceğiz. Öncelikle Tüpraş'ın 2023 yılı ikinci çeyrek açıklamış olduğu bilanço üzerinden temel analizini yapacağız. Ardından grafik üzerinde teknik analizini yapacağız. Bu tam o iki analizi yaparken tam ortasında da hisse senedinin adil değerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi analize geçmeden önce sizler için bu YouTube videomuzun açıklama kısmında Midas Yatırım'ın linkini bıraktım. Neden bıraktım? Midas Yatırım'ın linkine tıklayıp indirip üye olduktan sonra minimum komisyon bedelleri ile çok kolay bir yoldan hem Amerikan borsalarında hem Borsa İstanbul'da yatırım yapabilirsiniz. Nerede? Bu videonun açıklama kısmındaki linkinde. Haydi gelin başlayalım. Evet, Tüpraş'a baktığımız vakit ne görüyorum arkadaşlar? Betası 1.16'ymış, 1'e doğru düşmüş. Güzel. Düşüş çıkış çok bunda önemli değil. Borsa İstanbul gibi hareket ettiğini söyleyebiliriz. Hisse sektörü petrol, enerji tarafında BIST 30'da işlem görmekte. Cari oran 1.07'ymiş, 1.5'lara doğru çıkmış. Likit oran 0.60'dan 0.93'e çıkmış. Nakit oran 33'lerden 55'e çıkmış. Güzel. Karlılık oranlarına bakarsak aktif karlılık 12'den 25'e çıkmış. Şirketin aktif karlılığı daha da artmış. Brüt esas faaliyet kar marjı 11'miş, 15'lere çıkmış. Esas faaliyet kar marjı 9.6'dan 13.5'lara çıkmış. Net kar marjı 5.5'tan 7'lere kadar çıkmış. Güzel. Şirketin öz sermaye karlılığı 72'den 90'a çıkmış. Yani %72'den %90'a çıkan bir büyümesi söz konusu. Güzel. Maliyet oranları 3'müş, 5.5'lara doğru çıktığını söyleyebiliriz. Maliyetlerinde bir artış olduğu aşikar arkadaşlar ama buna rağmen büyümesini artırarak yoluna devam etmiş. Bulunduğu sektöre göre ucuz mu pahalı mı birazdan değerlendireceğiz. Hisse başı kar 57 liraymış, şu an 22 liralarda. Tabi buralarda bir bedelsiz verdiği için aslında burada bir rakamlarda farklılık var. O yüzden o tarafta bir negatif durum söyleyemeyiz. İnelim. PEG oranına bakalım şirketin 0'mış. Şu an 0.01'lerde, bunu diğer taraftan bir kontrol ederiz. ROIC oran 103'müş, 120'ye çıkmış, pozitif. Temettü verimliliği şu an için %6 seviyesinde olduğunu söyleyebilirim. Aktif devir hızı 2.67, 2.71'e çıkmış. Çok hafif de olsa artırmasının pozitif olduğunu söyleyebiliriz. İhracat oranı 24'müş, şu an 14. Yurt içine çalışmış daha çok. Yani daha çok içeriye satmış aslında ürünü. Stok devir hızı 9.2'ymiş, yaklaşık 11'lere doğru gelmiş. Yani ne oluyor arkadaşlar? Stokları daha hızlı eritiyor, daha hızlı satıyor. Zaten öyle daha hızlı satmasa böyle bir büyümeler, karlılıklar artırmalı olmaz. Geçen yıl elinde 46 milyarlık stok varken bu yıl elinde 39 milyarlık stok tuttuğunu söyleyebiliriz değerli arkadaşlar.
Gelelim. Şimdi Tüpraş'ın burada her çeyrek satışlarını görüyorsunuz. Yani artarak giderken bu son çeyrekte biraz gerileme olmuş. Esas faaliyet karı da buna binaen paralel hareket etmiş. Bir tık da yukarıda kalmış aslında. İyi, güzel. Amortismanların satışları maliyetinin oranında bir negatif durum söz konusu. 0.24'müş, 0.33'e çıkmış. Bunun çıkmasını değil düşmesini isteriz. Yabancı para varlıkları yükümlülükleri tarafında ciddi bir açık görünüyor. Fakat ihracat yapan firma olduğu için buraları yönetebileceğini düşünüyoruz. Yabancı para net pozisyonu eksi olduğunu söyleyebilirim. Tüpraş'ın bir yatırımı var mı? Şu anda Tüpraş'ın %41'lik yatırımlarında bir artış söz konusu. Önümüzdeki süreçte de Tüpraş'ı konuşmaya devam edeceğimizi hala düşünüyorum. Bilginiz olsun. Borçluluğuna gelelim. %82'ymiş. Şu an %62'lere doğru düşmüş. Yani borçluluğunu da bu süreçte düşürmesi de pozitif yorumlayabiliriz. Bulunduğu sektör fiyat kazanç oranı 5,5, Tüpraş 4,5 ucuz kalıyor. Piyasa değeri defter değeri tarafı sektörüyle aynı oranda. FD Fabök tarafında ise sektöründen çok çok ucuz kalıyor. 3 oranın üçünde de uygun kalıyor. Yani ikisinde uygun, birinde aynı seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Piotrowski F skor'a bakarsak 8'miş. Şu anda 7'den işlem görüyor. Aynı, yani çok iyi seviyelerinde hareket ettiğini söyleyebiliriz değer yatırımı açısından. Fastweb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. Gelin bir de FinTables tarafından bakalım. FinTables tarafına baktığımızda satışlarda %7'lik bir düşüş olmasına rağmen esas faaliyet karı %31 artmış. Başarılı. PEG oranı 0.02 ciddi büyüme potansiyeli sunmaya devam ediyor arkadaşlar. Karlılık 6'da 5 gelmiş karnesine baktığımızda. Büyüme 6'da 5 gelmiş. Borçluluk 6'da 4 gelmiş. Tüpraş'a yabancı ilgisine bir bakarsak Mayıs ayında çok ciddi satış yese de Haziran ayında yabancılar az da olsa gelip almışlar. Ama yabancılar 1,5 milyarlık bir satış yapıyorken 280 milyonluk geri dönüp alım yapmışlar. Yabancı tarafında biraz böyle bir elden çıkarılma gibi bir söz durum var. Yani yabancı hala var içeride ama orana düştü. Adil oranına bakarsak %25'lik yukarıya bir potansiyel sunduğunu da söyleyebiliriz. Sonuç olarak temel analizde güzel bir bilanço var karşımızda. Hala yukarıda %25'lik bir marjla sunduğunu gördük arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir diyerekten teknik tarafına gelin bakalım. Evet, teknik tarafa baktığımız vakit arkadaşlar ne görüyoruz? Yukarıda 111 ve 120 dirençlerini ilk şeyde görüyorum. İlk seferde. Şunları bir açalım. Şurada bir şey var mıymış? Evet.
Yukarıda bakın tam 127 direnç. Adil seviyelerde sanki oralar gelmiş değil mi daha demin? Evet. 127 bakın burada aşağıdan yukarı doğru buna genişleyen kanal veya kimisi lakap takmıştır. Borazan demiştir. 127 yukarıda direnç. 111, 120, 127'ler direnç. Aşağıda destek 100 seviyesi ve 96 seviyesi destek arkadaşlar. Bilginiz olsun, 100 ve 96 seviyeleri iyi bir destek. Şu an için ortalama tarafında bakarsak pozitif trendde yoluna devam ettiğini söyleyebiliriz. Destek ve dirençleri sizlere hızlı bir biçimde söylediğimi, söyleyebildiğimi düşünüyorum. Sanki bakın şurada şöyle bir sol omuz, baş ve omuz var burada. Bu arkadaşın da hedef fiyatına bakarsak arkadaşlar ilk etapta bir 103 seviyeleri görünüyor. Şurada 105'e gelmiş bir tepki yemiş. Bir belli bir miktar 96'lara kadar bir düzeltme yapıp ardından tekrardan yukarı yönlü hareket neden yapmasın veya direkt yukarı yönlü de yapabilir. Yani ama şu an piyasada düzgün düzeltme sınırlı kalır, fırsat verir sadece, onu söyleyebiliriz. Durum bu değerli arkadaşlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.